El-Lâtif, Allah'ın 99 esmasından biridir. Hoş, zarif ve ince anlamlarını taşımaktadır. El-Lâtif esması, her şeyin inceliklerini bilen demektir. Allah, kullarına hiç beklenmedik şekilde iyilik ulaştırandır. Bu esmanın zikir adedi 129, zikir günü ise mübarek cuma günüdür. Sabah güneş doğarken ve akşam namazının ardından zikredilmelidir. El-Lâtif esmasının birçok önemli fazileti vardır. Rızkın artması ve tüm işlerin yolunda gitmesi bu esmanın en önemli faziletlerindendir.